Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada Yunus balığı ile konuşmak. Rüyada Yunus'la konuşmak, sosyalliğin simgesi olarak yorumlanır. Rüya sahibinin arkadaşlık ilişkileri gelişecek, sosyal yaşamı büyük ölçüde artacak ve bu konuda hayatında olumlu gelişmeler olacaktır. Yakın zamanda kişinin katılacağı kültürel etkinlik ve sosyal aktiviteler artabilir. Kişi etrafındakilerle ve yeni tanışacağı kişilerle güzel ilişkiler kuracaktır.